Merhabalar arkadaşlar, ben Salih Akçakoyun, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Vodafone yanımdadan hediye internet nasıl kazanılır, hediye çarkı nasıl çevrilir, Vodafone yanımdaya nasıl girilir, bunları anlatacağım. Evet, şimdi arkadaşlar uygulamamızı indirdik. Vodafone yanımdaya tıklıyoruz. Şu anda görüyorsunuz, açılmasını bekliyoruz. Vodafone'luyum ve de Vodafone'lu değilim menüsü çıkıyor. Ben Vodafone'luyum. Vodafone'lu olduğumu seçiyorum. Buradan telefon numaramı görüyorsunuz. Giriş yap diyorum, kayıtlı hesabım veya da yeni hesap ekleyebilirsiniz. Kayıtlı hesabıma giriyorum arkadaşlar. Giriş yaptık. Şu anda evet hesabımızda şöyle bir bunlar kampanyalar, bilgiler var. Faturalarım. İyi günler Salih yazıyor. Aşağıdaki menüden arkadaşlar avantajlar bölümünü seçeceğiz. Burada fatura, hesabım, tarife, canlı destek, TOBİ var. En sondaki avantajlar bölümüne tıklayacağız. Burada bana ne var? Online mağazalar, Fırsatlar Dünyası gibi seçenekler var menü içerisinde. Fırsatlar Dünyası'na giriyoruz arkadaşlar. Fırsatlar Dünyası'nda da birçok konu ile ilgili Vodafone'un sunduğu avantajlar var. Burada çarkıfelek gibi olan bir yer var. Buna tıklıyoruz. Bu ikona tıklıyoruz arkadaşlar. Şu anda sesi de açtık ve çarkımızı çeviriyoruz. Diğer müzik sesi kısık olduğu için demek ki ses gelmedi. Evet. Gördüğünüz gibi günlük 1 GB internet paketi verdi. Bunu 24 saat boyunca kullanabileceğiz. İşte burada fatura detayı, bu detaylı bilgiler de buradan erişebiliyoruz. Şimdi de bu mesajın gelmesini bekleyelim arkadaşlar. Mesaj geldi mi? Hayır. Vodafone'da bu hediye çarkını çevirdiğimizde kimi zaman 2 GB verebiliyor, 3 GB verebiliyor. Haftalık, aylık da verebiliyor. Aylık pek denk gelmedi ama haftalık, günlük çok geldi. Bu sayede birçok interneti kullanmış oldum.
Tabi bazı hediye çarkını çevirdiğimizde internet de vermiyor. Bir yerde alışverişlerde örneğin 100 lira üstü alışveriş yaparsanız 25 TL indirim, %5 indirim gibi hediyeler var. Şu anda mesajın gelmesini bekliyorum ama henüz gelmedi. Beklemedeyim. Mesaj geldiği an bu videoyu sonlandıracağım arkadaşlar. Bu hediye çarkı haftada bir gün oluyor. Pazartesi günleri. Pazartesi çevirmezseniz salı ya da çarşamba günü de çevirebiliyorsunuz. Şimdi bakın az önce çevirmiştim. Tekrar çevirmeye tıklayayım. Deneyelim bunu. Bakın gördüğünüz gibi günlük 1 GB internet aldım. Aşağıda yazıyor. GB olduğu da yazıyor. Bu arada yukarıda da mesajımızın geldiği görünmemiş maalesef. Başka bir uygulama üzerinden resim gelmiş. Haber mi nedir? Evet. Gelmedi daha. Şunu kaldıralım. Birazdan mesajımız gelecektir arkadaşlar. Emin olabilirsiniz. Bakalım. Buradan da bakabiliriz. 20 GB internetimiz var arkadaşlar. 2 GB. Bekliyoruz. Şu anda Vodafone Red 20 tarifesini kullanıyorum arkadaşlar. Gelmedi. Evet. Bugün nedense bu internet gelmesi biraz gecikti ama siz 1 GB'ı aldınız. Gönül rahatlığıyla kullanmaya başlayabilirsiniz. Çevirdiğiniz dakikadan örneğin 11.45 ise yarınki 11.45'e kadar bu interneti kullanabilirsiniz. Hepinize hayırlı günler. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Benimle kalın. Esen kalın.